Her bölümde Balkanlarda Bursa izlerini ekranlarınıza yansıttığımız programımızda bu hafta Bulgaristan'ın Kırcaali iline bağlı Eğridere ilçesindeyiz. Tarihi Şeytan Köprüsü, meşhur kaşar peyniri, doğal güzellikleri ve Bursa ile olan tarihi bağlarıyla Türklerin çoğunlukta olduğu ilçelerden biri olan Eğridere'deki gezimize başlıyoruz. Doğu Rodop Dağları'nın batısında, başkent Sofya'ya üç yüz kilometre uzaklıkta oldukça dağlık bir alanda bulunan Eğridere, elli dört ayrı yerleşim birimini içinde barındıran toplam on altı bin kişinin yaşadığı sakin ve huzurlu bir ilçe. Avlanmak isteyen, balık tutmak isteyen ve gezmek isteyenler için küçük bir cennet köşesini andıran Eğridere'de halk, tarım alanlarının dağlık olması sebebiyle geçimlerini hayvancılıkla sağlıyor.
Arda Nehri'nin bir bölümünün ilçe sınırları içerisinden geçtiği Eğridere, Türkiye'ye oldukça fazla göç veren bölgelerin arasında bulunuyor. Bu göçler Türkiye ile akrabalık ilişkilerini oldukça yoğunlaştırmış. Eğridere'deki ilk durağımız ilçenin genç belediye başkanı Resmi Murat'ın makamı oluyor. Daha önce köy muhtarlığı görevinde bulunan ve bir buçuk yıl önce belediye başkanı seçilerek Eğridere'ye hizmet vermeye başlayan Resmi Murat, Bulgaristan'ın en genç belediye başkanlarından biri. Başkanım, Eğridere Bursa ile çok yakın akrabalık içerisinde. Eğridere Bulgaristan için, Bursa için ne anlam ifade ediyor?
İlk önce Eğridere'ye hoş geldiniz. Bütün Türkiye'den izleyenlere Eğridere'den çok selam. Eğridere önemli bir yerdir.
Türkiye'nin kendileri için bir aile olduğunu dile getiren genç başkan, kısa sohbetimizde en önemli sorunlarının Bulgaristan'daki ekonomik sıkıntıların ilçe halkına yansıması olduğuna dikkat çekiyor.
Bulgaristan devleti büyük bir kriz içinde. Bu da bizi çok ciddi şekilde etkiliyor. Eğridere ufak bir kasaba yerleşim yeridir ve ekonomimiz de daha çoğu geçmişte tarımdan oluşuyordu. Şu anda da tarımdan oluşmaktadır. Ama tarım üretimi oldukça azaldı. Genelde tütün üretimi azaldı. Şu anda daha yaygın olan ekonomi sektörü hayvancılıktır.
İlçeyi bizimle birlikte gezmekten keyif alacağını söyleyen belediye başkanı Resmi Murat'la birlikte belediyeden ayrılarak şehir turuna başlıyoruz. Eğridere'deki gezimiz sürüyor. Şu an Eğridere'ye ismini veren derenin yanındayız. Başkanım, derenin ismi, daha doğrusu Eğridere'nin ismi nereden geliyor?
Eğridere'nin ismi şu üzerinde olduğumuz dereden geliyor. Şu anda baktığınız gibi dere akmakta hayli bir doğru görünüyor. Ama zamanla bu dere hayli bir kamburmuş, hayli eğri büğrüymüş ve bunun eğriliğinden Eğridere'nin ismi kalmış. Zamanla tabi düzenlemeler daha bir düzgün şekilde getirmiş derenin teknesini ve şu anda manzaraya, görüntüye hoş gelen bir dere var. Maalesef yazın suyu azalıyor ve bundan faydalanamıyoruz.
Sevgili seyirciler, şu anda Eğridere Camii'nin önündeyiz. Başkanım, kaç yıllık bir cami ve Eğridere için ne anlam ifade ediyor?
Benim bildiğim caminin tarihi üç yüz yılı aşkın, e, ilçemizin merkezinde olan tek cami. İkinci minaresi on beş yıl yaklaşık öncesi inşa edilmiş. Daha önceden tek minareli bir camidi. Ama bayram günleri camimiz dolup taşmakta. Ufak geliyor bayram günü insanları içine sığdırmak için.
Başkanım, Eğridere'yi geziyoruz, görüyoruz. Oldukça düzenli, çok güzel bir ilçe. Eğridere'nin nüfusu köylerle birlikte nasıl, yaşam nasıl sürüyor?
Eğridere'de elli iki tane köy var, yaşam yeri var. Bunlar yirmi yedi tane muhtarlık altında hizmet görmekteler. Eğridere'nin nüfusu kayıtta otuz bin civarındadır. Ama gerçek yaşayan, burada devamlı yaşayan nüfus yarısının civarındadır ve belki daha da düşüğündedir. Şehir, Eğridere şehri Ardino, kayıtta on bini aşkın nüfusu vardır kayıtta. Ama devamlı yaşayan nüfus dört bin dört bin beş yüz civarındadır. Bu nüfusumuzun birçoğu da Türkiye'de yaşamaktadır. Bu da son göçten kaynaklanır. seksen dokuz, bin dokuz yüz seksen dokuz senesinden sonra olan göçe son göç diye öyle öyle söylüyoruz.
Şu karşıki dağda.
Lambalar yanar şu karşıki dağda, lambalar yanar, lambanın şavkına da Fadimem sevgilim yazar. Lambanın şavkına da Fadimem sevgilim yazar.
Eğridere deyince akla ilk gelenlerden biri kaliteli kaşar peyniri. Biz de ilçeye yirmi kilometre uzaklıkta kaşar peyniri üretimi yapan bir merkezi ziyaret ediyoruz. Sevgili seyirciler, mandıradaki yakıt ise gördüğünüz gibi ağaç parçalarından yapılmış olan yeme benzer parçacıklardan oluşuyor. Bunları içine atıyorlar ve böylelikle mandıra yakıt ikmalini bu şekilde değerlendiriyor.
on beşinci yüzyılın başlarında yapılmış olan ve Ardahan'ın azgın sularına karşı bugüne kadar dayanabilen Şeytan Köprüsü'ne ulaşabilmek için ilçeye on beş kilometre uzaklıkta bulunan zorlu bir yoldan geçiyoruz. Yol üzerindeki dağlık alanlara kurulmuş fakat bugün terk edilmiş olan köyler dikkatimizi çekiyor. Eğridere'nin en önemli turizm merkezi tarihi Şeytan Köprüsü. Sevgili seyirciler, Eğridere'de Küçük Ardahan'ın kıyısında bulunan Şeytan Köprüsü'nün önündeyiz. Bu köprü on beşinci yüzyıldan kalma bir Osmanlı mimarisine ait bir köprü. Yanımızda Güner Bey var. Köprünün birçok efsanesi var. En yaygın olanı hangisi?
Evet, hoş geldiniz. Ee, gerçekten çok rivayeler var bu köprü için. Sizin de dediğiniz gibi köprü on beşinci yüzyılda Osmanlı dönemine ait ve yüzyıllarca gördüğünüz gibi sapasağlam kalmıştır. Özellikleri yapısında yerel taş kullanılmıştır ve hiçbir yerde çimento yoktur. Horasanla yapılmıştır. Köprünün uzunluğu elli altı metredir. Genişliği üç metre ve yüksekliği de on iki metredir. Gördüğünüz gibi üç tane küçük penceresi vardır. Ve değişik rivayeler vardır. İsterseniz ben size bir tanesini paylaşmak istiyorum. Bir rivayeye göre köprü yerli inşaatçılardan yapılmıştır. Üç tane kardeş. Bir hafta çalışmışlar kardeşler ve köprü bu şekilde gelmiş. Fakat bir gece ansızın köprü yıkılmış.
Ertesi sabah kardeşler gelmiş, bakmışlar köprü yıkık ve şaşırmışlar. Tekrar inşaya başlamışlar. Bir hafta sonra tekrar bu şekilde yapmışlar. Fakat ikinci defa köprü yıkılıyor ve düşünmüşler ki bu işte bir problem var. Ve üçüncü defa başlıyorlar inşa etmeye. Bir gün öğle üzere yanlarından yaşlı bir amca geçmiş ve onlara paylaşmış ki burada bu köprü yıkılmaması için bir kurban edilmesi lazım. Ve demiş ki ertesi gün buradan köprünün üzerinden ilk geçen kişi kurban edilmesi lazım. Eğer edilirse bundan sonra köprü yıkılmayacak. Ve demiş ki o yaşlı amca, bunu kimseye paylaşmayacaksınız. Kardeşler birbirine söz vermişler, kimseye paylaşmayacağız. Ertesi gün ilk geçen kurban edilecek. Aynı zamanda kardeşlerin hanımları her öğlen onlara yemek getiriverirlermiş. Akşamleyin eve gittiklerinde büyük kardeşler hanımlarına demişler ki yarın bize yemek getirmeyin. Fakat en küçük o kadar dürüstmüş ki hanımına paylaşmamış bunu ve bile bile hanımını yani kurban edilmesini paylaşmış. Ertesi gün öğlenleyin küçük kardeşin hanımı yemeği getiriyor ve köprünün üzerinden geçiyor ve kurban ediliyor. Ve buradan da zaten e, köprünün ismi Şeytan Köprü, oradan da kalıyor. Aynı zamanda bir fotoğraf e, şöyle bakabilirsiniz, e, çektiğinizde dikey olarak suyun gölgesinde şeytanın silüetini görebilirsiniz. Kameraman alabilir. E, buraya yaz aylarında yurt dışından, yurt içinden çok turist geliyor ve hepsi bu mimariye hayran kalır. Ve şunu belirtmek istiyorum. Köprü Türk inşaat, halk, Türk halkından yapılmıştır.
on beşinci yüzyıldır.
Evet, Türklerden yapılmıştır. Özellikle bunu vurgulamak istiyorum. Çünkü başka yerlerde duyuyoruz ki yani başka bölgeden insanlar gelmiş, yok. Köprüyü Türk yapmış, Türkler yapmıştır.
Eğridere özellikle de Şeytan Köprüsü'nün çevresi doğal güzellikleriyle dikkat çekiyor. İşte yan tarafımızda Küçük Arda Nehri akıyor ve burada piknikler için özel yerler de mevcut.
Evet.
Burada hafta sonları buraya gelenler güzel bir ortam burada geçirebiliyorlar. Güzel bir rahat, güzel bir zaman geçirebiliyorlar.
Evet, aynen sizin söylediğiniz gibi hafta sonları Bulgaristan'dan, Eğridere bölgesinden güzel bir hafta sonu geçirmek için vatandaşlar geliyor buraya. Gördüğünüz gibi piknik alanı var. Izgara yapabilirler. Aynı zamanda balık severler için burada balık tutabilirler ve sonra balıklarını burada kızartabilip ailece güzel bir ortamda, havası tertemiz, doğa güzel, Rodop Dağları. Yani muhteşem bir hafta sonu geçirmek için buyursunlar. Yani yurt dışından da olabilir, Türkiye, Avrupa gelsinler. Aynı zamanda e, görüyorsunuz burada doğa muhteşem.
Şu anda Şeytan Köprüsü'nün zirve noktasındayız. Gerçekten de mükemmel bir görüntü var burada. Güner Bey, buraya ulaşım kolay mı zor mu? Vatandaşlar buraya nasıl ulaşabilirler?
Evet, şimdi şöyle biraz geriye dönmek istiyorum. Gördüğünüz gibi genişliği üç buçuk metredir ve on beşinci yüzyılda bu inşa edildiği zaman buraya bu yol e, Akdeniz'le Akdeniz'den geçen yol e, Trakya Ovası'nı bağlıyormuş ve buradan e, kervan saraylar, katırlar geçiyormuş. E, taşıyor, taşıcı, taşımacılık yani yem filan, evet ticaret yapılıyormuş.
Ticaret.
E, daha önce söylediğimiz gibi çok güzel balıklar var, lezzetlidir, balıkçılık da olabilir. Yani Eğridere turizme açılır. Lütfen yani doğayı, temiz havayı sevenler gelsinler. Osmanlı dönemine ait bu muhteşem yapıyı gözlerinle görsünler.
Eğridere ziyaretimizde bizlere rehberlik eden gazeteci Güner Şükrü'nün ikram ettiği yorgunluk kahvelerimizi içerek Kırcaali'ye bağlı Tuzluk Köyü'ne doğru yola çıkıyoruz.
Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin izlerini genelde Balkanlarda, özelde ise Kırcaali'nin birçok bölgesinde görmek mümkün. İşte onlardan biri arkamızda gördüğünüz Tuzluköy Kerim Çavuş Camii. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle inşaatı tamamlanan bu cami iki bin on yılında ibadete açılarak kültürel mirasa kazandırıldı. Şu anda Tuzluköy Kerim Çavuş Camisi'nin içerisindeyiz. Gördüğünüz gibi cami küçük ama sade ve hoş görüntüsüyle dikkat çekiyor. İki bölümden oluşuyor cami. Üst tarafta kadınların ibadetlerini yerine getirebileceği bir mekan mevcut. iki bin on Haziran'ında Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ve Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Altepe'nin katılımıyla ibadete açıldı. Balkanlarda Bursa izlerinin bu haftaki durağı Türklerin yoğun olarak yaşadığı Eğridere ilçesiydi. Şeytan Köprüsü, doğal güzellikleri, insanları ve yaşamıyla Eğridere'yi ekranlarınıza yansıttık. Haftaya bir başka programda görüşmek üzere, hoşça kalın.